Evet beyler, bugün sizlerle birlikte şu etkinliği yapacağız. Tavşan maskesi de bana geldi. Herkese dağıtıldı yapan. Çantayı da açacağız sonra. İlk önce maçımıza girelim. Sonra klanımı göstereceğim size. Oraya gelin. 43.yüz. Başvuru gönderildi der de zaten kaptan çok aktif de. Kabul eder o. Bizim maçımızı yapalım. Son maçımdı bu. Evet. Alalım. <clears throat> Ateş topta büyük kafa, büyük kale ve klon kaleci işe yarıyor arkadaşlar. Kasıyor lan, dur. Dur lan. Çok fena kasıyor arkadaşlar. Bir de çok üzülmüştüm. Gördüğünüz gibi internet gidiyor zaten. Çünkü videodayım ya. Bir de müzik açsam tam boku yeriz. Olduğu gibi arkadaşlar. Demiştim ben gelmeyecek diye. Gelmez demişlerdi bana. Ama geldi arkadaşlar. Sen de bir özel güçlerini harcayıp duruyorsun. Bir şey olmaz. Şimdi bitti senin şeylerin. Mal. Emin denmez. İsmini bilmiyorum ama çok değişik bir şey yazmış. Yine de bu videoyu izliyorsa ona selamım olsun. Aman. İyi oynuyorsun. Stop. Benim kadar olmasa da. Ego yapmayacağım. Lan. Tabii ki de. 8. Yetti ama. Klon kalecimiz var. Bunu kullanmamız gerek bizim. Adam biliyor abi şey oraya yapacağım. Oraya zıplayıp da mı yere vursun? Yok lan. Bu maç bizde. Tamam. Yenildin kardeşim. Ya da bol şans. Kes bağlantıyı. Kes. Kes. Güzel olursun. Vallahi bak. Var ya. Bunu öğrenmişsin. Başka bir bok öğrenmemişsin ha. Vallahi bak. Başka bir bok öğrenmemişsin. Oha 250. Ananı benimki mi? Arkadaşlar benim internetim gidiyor. Ananı satayım. Allah belanı versin, bir de yenmiştim lan. Yenildim mi yendim mi lan? Yenildim tabii ki de. Arkadaşlar bir daha gidiyor. Hayır maç yapacağız. Hay Allah'ım. Hay Allah'ım ya. O maç haram olsun var ya. O maç haram olsun. Şerefsiz.
Hile mi açtı, ne yaptıysa. Maç boyunca sadece bir daha gitti. 250 MS nereden girdi? Çıkamam. Bekleyemeyeceğim. Sizde de böyle oluyor mu? Takılıyor bir falan. Yükleniyor işareti çıkıyor ya da. Hadi anasını satayım ya. Fire of Fire. Berking gelse de. Onu bir etsem. Hadi lan. Ay Allah'ım var ya, sıçacağım ağzına ha. Göreceğim. Çık lan. Çık. Taraftar ediyor kardeş. Şöyle yapalım. Sonra bir de şöyle çıkalım. Şöyle gidelim. 8 dakika falan arkadaşlar. Resul Tuğba. Gel sen. Seni yeneyim. Kardeşimiz kim? Müslümansın, anladık zaten adını. Oğlum Müslüman değilsen var ya. Uf be, so girdi ilk golümüz. Abi MS. Kesin var ya, yine MS girer ya. Ya yine yenilir. Çoktan almıştım o futbolcuyu da. Hadi neyse. Haram da olmasın. Bunun için ne yaptım? Hakkımı mı helal etmeyeceğim? Haram mı yapacağım? Sağlık olsun. O da yabancı olsa haram ederdim vallahi bak. Mal ya. Heh, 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 heh. Bokunu atarsın. Git lan. Mal mal mal. Gir be. Üf. Onu satayım. Onu satayım. Dur. Dur lan. Lan oğlum bak. Lan oğlum bak. Ne kullandın lan sen? At at at. At bir şey olmaz. At. At bunu. At anasını at. Atacaksın oğlum sen onu. Maç bizde arkadaşlar. %100 bizde. Alamazsam şerefsizim, tamam mı? O kadar da değil de. Onu satayım. Yok lan. Adam saniyelerde coştu. Coştu vakası. Lan ne yapıyorsun? Bağırıp duruyor ya. Ne olur ne yaptıysa yerden vurup duruyor da. Ağzına sıçacağım. Ya sıçacağım şimdi ya. Of. Arkadaşlar. OKT 2 çıktıktan bir ay sonra bu çarı çekiliş yapacağım.
Ya Ali. Hayır lan. Arkadaşlar şimdi hangi adam gelecek? Dur bakalım. Ben şu Ali'yi sonra alayım. Arayayım. Bir dakika. Uf. Uf. Vallahi mı la? Ana. Ama lan. Arkadaşlar bir videoyu durdurayım, geliyorum. Çantamızı açıyoruz şimdi. Vay anasını. Oha lan, 10.000 ne demek oğlum? 49.000 veriyordun, ne oldu? Ne oluyor ya? Hadi gir şuna. Ne olursun ya? Ne olursun ya? Sen. Hadi lan. Olmuyor devam aha. Kasıyor. Evet. Hızlı hızlı oynuyoruz. Kafamda bekleteyim de. Zaman geçsin çünkü video çok aşırı olacak. Arkadaşlar acaba ne gelecek ya? Çok merak ediyorum. Ne çıkarsa bir dahaki bölümde onunla oynayacağım. Umarım gol girer sandım ya. Allah. Turkcell Emocan Can Can.
Turkcell Emocan. Can can. Tamam arkadaşlar. Bakalım. Hoppala. Temini gördüm. Bu ne? Sen bana kafa mı buluyorsun lan? Nasıl mı? Mesut Özil. Mesut Özil. Arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi ve likelamayı unutmayın videoyu. Görüşürüz.